Sevgili izleyicilerimiz, 1 Milyon Yozgatlı platformumuzun hazırlayıp düzenlediği köy tanıtım programlarımız devam ediyor. Bugün Yozgat ilimize bağlı Güllük köyündeyiz. Evet, Yozgat ilimize bağlı Güllük köyünün tanıtımını yarın ekranlarımıza getireceğiz. Bugün Güllük Köyü tanıtımının ön fragmanını çekeceğiz. Yine muhtarımızla görüşeceğiz. Yine Güllük Köyü gurbetçilerimiz ekrandaki numaramızdan bizlere ulaşıp Güllük Köyü tanıtımına sponsor olmak isteyenler WhatsApp hattımızdan ya da arayarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bugün Güllük Köyü'ndeyiz. Güllük Köyü'nün tanıtımını yarın ekranlara getireceğiz. Evet sevgili Yozgat TV izleyicilerimiz, 1 Milyon Yozgatlı platformumuzun hazırlayıp düzenlediği köy tanıtım programımızda bugün Yozgat ilimize bağlı Güllük Köyü'ndeyiz. Yine Güllük Köyü muhtarımız yanımızda. Güllük Köyü'nün tanıtımını asıl yarın saat 15'te, 15-16'da yapacağız. Yine bu güzel tanıtımda öncelikle köylülerimizle gurbetçilerimizin köy özlemini giderecek, köyü gezeceğiz. Yine köyde ne var ne yok muhtarımızla beraber kabristanı çekeceğiz, cemevini çekeceğiz, camimizi çekeceğiz ve gurbette yaşayan köylülerimize yarın inşallah bol bol özlem giderecek şöyle güzel bir çekim yapacağız. Şimdi muhtarımızın yanındayız. Öncelikle muhtarım şöyle mikrofonu sana vereyim. Kendini bir tanıt önce muhtarım.
Güllük Köyü Muhtarı Alaaddin Baran. İlk dönem muhtarlığımız. Arkadaşlara da geldikleri için teşekkür ediyoruz. Elimizden gelen neyse yarın içinde yapmak için her şey içinde yanlarındayız.
Evet muhtarım, biraz da kendinden bahset. Kaç kardeşsin? Ana baba hayatta mı?
Annem bu sene vefat etti. Geçen sene Kurban Bayramı'ndan bir hafta önce.
Allah rahmet eylesin.
Babam 2001'de vefat etti. 6 oğlan, bir kız, 7 kardeşiz. Kardeşimin biri Almanya'da, ikisi biri Antalya'da, biri Fethiye'de. Ablamla iki kardeşim de Ankara'dalar. Ben de köyde çiftçilikle, hayvancılıkla ve muhtarlıkla devam ediyoruz.
Evet. Peki muhtarım biraz da köyden bahsedelim. Köyümüz kaç hane, nüfus ne kadar?
Köyümüz kışın 15-10 haneye düşüyor. Ama yazın 20-25 hane yazlıkçılarımız oluyor. Zaten yazın sizin de bildiğiniz gibi komşu komşuya gelip de gitme gibi bir imkanı yok. Çalışmadan akşama mahvoluyorlar. Ama yazın ister istemez bayağı bir neşeli oluyor.
Yazın insanların gelmesi, köyün kalabalıklaşması, yazlıkçıların, tatilcilerin gelmesi yazın daha iyi oluyor köyümüz. Toplam 30 haneye çıkıyor yazın. Ama kışın da 10 haneyle kalıyoruz.
Peki muhtarım, köyümüzün genellikle gurbetçileri en çok nerede? İl dışında mı, yurt dışında mı, Yozgat merkezde mi, Ankara'da mı, İstanbul'da mı?
Yozgat merkezde pek köylümüz yok. Ama Ankara, İstanbul, yurt dışında da Almanya'da da o kadar değil, Avusturya'da çok.
Evet. Kaç hane vardır Avusturya'da muhtarım?
Gurbet. Ya şimdi sayı vermek yanlış olur. Hani yanlış olmayayım, dernekleri var. Yani yine 50-60 kişi vardır orada.
Evet.
Almanya'da o kadar değil. 10-15 kişi Almanya'dadır. Zaten hep orada birleşiyorlar. Dernek olaraktan cem yaptıkları zaman, bir yani cenazeleri oldukları zaman Avusturya Derneği'nde toplaşıyorlar. Kalabalığımız Avusturya'da.
Evet. Peki köyümüzün herhangi bir derneği var mı? İl dışında, yurt dışında?
Var. Yok var.
Biraz da derneğimizden bahsedelim.
Ankara'da 3-4 sene önce derneğimizi kurduk. Komşularında, arkadaşlarında sayesinde derneğimizin yerini aldık. Ve güzel faaliyetlerimiz var. Çalışıyorlar da. Bu sene Mart'ın birisinde de genel toplantımız vardı. Dernek başkanımızı yeniledik. Onların da kendilerine göre köy için bir çalışmaları var.
Evet, şu anki mevcut dernek başkanımız kimdir? Buradan da
Musa Gökçe, yeni dernek başkanımız Musa Gökçe. Ondan önceki Osman Baba Yiğit'ti. Derneğimizin kuruluşunda, yer almasında İhsan Yıldız'ın da çok katkıları var.
evet, o zaman buradan İhsan Yıldız Bey'e de çok teşekkür edelim.
Arkadaşa da çok teşekkür ediyoruz. Evet. Derneğimizin yerini almasında çok katkıları var.
Yine dernek başkanımıza da televizyonumuz aracılığıyla selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz.
Musa Gökçe, evet. Yönetim arkadaşlarımıza.
Peki muhtarım, bu derneklerimizin yapmış olduğu köyde ya da il dışında etkinlikleri, faaliyetleri nelerdir? Neler yapıyorlar?
Etkinliklerimiz, biz derneğimizi kurduğumuz ilk sene 2 sene üst üste köyümüze bir şenlik düzenlendi. Ve çevre köylerde hiç görülmeyen bir şenlik yapıldı.
Sene kaçta yapıldı?
Bundan 3 sene önce.
Hı.
Hatta sanatçılardan da Gülsüm Kahraman Hanım geldi. 2 sene üst üste yapıldı. Ondan sonra maddi durumlardan dolayı 2-3 senedir yapılmıyor.
Evet.
Ama bu senede Allah'tan nasip ederse cem düşünülüyor.
Evet.
Hacı Bektaş'a bir şenlik düşünülüyor. Oraya gitmek, oranın açılışında.
Evet.
Şu anda derneğimizin faaliyetleri böyle.
Evet.
Hani maddi sıkıntılardan dolayı ister istemez millette aidat tam zamanda ödenmediği zaman orada aidatına dönen bir yer.
Kesinlikle.
He, o harcamalarda çok olduğu zaman
Kesinlikle. Çünkü bugün bir etkinlik yapmak, bir şenlik yapmak, bir festival hazırlamak dertli şeyler.
yani kolay değil. Yani her gelen sanatçı parayla geliyor.
Bunun içinde tabii tabii kesinlikle.
Evet.
Bunun içinde tabii ki sponsorlar olması lazım.
Mutlaka.
Yani iş adamı olması lazım ya da buna destek verecek insanlar gerekiyor muhtarım.
Mutlaka. Aynen öyle. Aynen öyle. Evet. Şimdi köy muhtarı olaraktan da ben de yönetim içindeyim. Bu sene değil ama Allah nasip ederse seneye yine bir şenlik yapmayı düşünüyoruz.
Evet. Peki muhtarım, köyde şu anda kimler, kaç kişi çiftçilikte? Abla sen çayı doldurabilirsin. Seni almaz.
Ha tamam, ben almam.
Seni almaz.
Onun için dedim.
<clears throat> Sen rahat olabilirsin.
Şu anda köyümüzde zaten 10 hane var.
Evet.
Çiftçilik yapan, ağır çiftçilik yapan da zaten
Tutulmuşum al içinde mızrak yerim her yanımdan oy, oy. Tutulmuşum al içinde mızrak yerim her yanımdan oy, oy.
bu hemen benim evimin yakında Satılmış Baba Yiğit var. Hacı Baba Yiğit var. Hüseyin Ekici, ben kendim yapıyorum. Ali Kartal var. Zaten 5-6 kişiyiz şu anda.
Hayvancılıkla uğraşan.
Hayvancılıkla uğraşan eski muhtarımız Hacı Baba Yiğit büyükbaşla uğraşıyor. Hüseyin Ekici'nin hem bir büyükbaşı var. Oradan hariç benim Satılmış Baba Yiğit, Haydar Ekici, Murtaza Bağdu, Ali Kartal, bu arkadaşlar da küçük başlarla uğraşıyoruz.
Evet. Peki muhtarım, Güllük Köyü bu ismini nereden almış ya da Daha önce bir ismi var mıydı devletin değiştirmiş?
Yok. Ben kendimi bildim bileli. Ha, babalarımızın da söyledi. Güllük Köyü.
Akdağ Madeni'nde de Güllük Köyü var.
Evet.
Hemen sağ tarafta Akdağ'ına gider.
Orada da var. Şimdi orayla da buralar karıştırılıyor gelen postalarda. Bizim burası merkez. Yozgat'ın merkez geçtiğinden orası Akdağ'ın, bura Yozgat'ın.
Şeker istediğim kadar atabilir miyim?
İstediğin kadar atabilirsin kardeşim.
Peki çayı şekerin içine dökebilir miyim muhtarım?
O da uygundur kardeşim.
Öyle mi?
Biz de gelen misafire hizmet sınırsızdır kardeşim.
Evet.
Ha şimdi buyur.
Peki muhtarım, Güllük Köyü, Güllük Köyü olalı kaç muhtar
1 Milyon Yozgatlı platformu tüm sosyal medya sayfalarında. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
görmüştür? Senin bildiğin, hatırladığın kadarıyla sen kaç muhtarı biliyorsun?
Şimdi benim bildiğim kadar Durak Ketan vardı. Ali Baba Yiğit vardı. Kazım Kartal, Satılmış Ardıç, Hacı Baba Yiğit. 5. 6. ben bildiğim. Ama ondan önceki duyduklarımız Ali Kartal var. Onun dedesiymiş, Durak Usta derler. Onlar varmış. Oradan ötelerini bilmiyorum. Bildiğim muhtarlar bunlar. En son he?
Deden yapmadı mı? Deden yapmamış.
Yok, dedem yapmamış. Şimdi köyün genç muhtarı olaraktan biz aldık bayrağı, biz götüreceğiz Allah nasip ederse.
Evet, peki muhtarım, muhtar olmadan önce köylülerimize, seçmenlerimize herhangi bir vaatte bulundun mu? Ben muhtar olunca köye şunu şunu yaptıracağım, yapacağım gibisinden.
Ya şimdi ister istemez şöyle vaatler bulmadık. Zaten bu altyapımız yapılmıştı. Kilit taşımız vardı. Kilit taşımızı da komple yaptıramadık. Yarım yaptırdık ama kalanını yaptıracağız dedik. Ödenek yok. O da bizim şansımızdan. Özel idareye diye varıyoruz. Muhtarlarımız kusura bakma, yeni muhtarlar. Bu sene diyorlar ödeneğiniz yok.
Hı,
Şu anda da hiçbir söz verdiğimiz bir şey yok. Çünkü yaptıramayacağımız sözü de vermeyelim.
kesinlikle.
Yani biz kendi elimizden gelen bir şey değil. Devlet verecek, biz yaptıracağız.
Evet,
Biz devlete başvurumuzu yapıyoruz, geri dönüyor.
evet. Peki muhtarım, sen gurbette olsaydın, Ankara'da ya da yurt dışında, köyde nereleri görmek isterdin? Kimi görmek isterdin? Yarın nereleri çekmemizi isterdin?
Ya şimdi köyümüzü nasıl anlatayım biliyor musun? Köyün her bir karış yerini özlüyorsun kardeş.
Gurbette çok şey.
Gurbette yani en basit biz Antalya'da kaldık.
Hı.
Ben 3 ay 5 ay Antalya'da kaldım. 66 plakayı gördüğün zaman insan bir hoş oluyor.
Adam duygulanıyor ya.
Yani bırak yani köyüne gelmek, 66 plakayı gördüğü zaman duygulanıyor.
<clears throat> Evet. Evet.
Köyüne geldiğin zaman köyün her bir tarafını gezmek istiyorsun. Ehbabını, dostunu görmek istiyorsun.
Evet.
Geldiğiniz zaman yarın Allah nasip ederse zaten köyümüzün Mekbur'dan başladığın zaman 3, 3,5, 4 de gel kardeşim.
Yarın saat 3'te mi çekim yapalım, 4'te mi yapalım? Saat 4'ten 5-6'ya kadar zamanım var muhtarım.
Evet. Evet. Yani ben ayırırım zamanım. Çocuğum da var.
Evet.
Eşim de var burada zaten. Buradan türbemiz var, camimiz var. Köyün içine doğru gittiğimiz zaman cemevimiz var. Oradan komşularımızla sohbet edersiniz. Mezarlığımız var.
Milleti buraya topla, bir anons et muhtarım.
Toplayacağım. Milleti buraya toplayacağım.
Gelenlerle burada önce yarım saat, bir saat röportajımızı yaparız.
Burada bir sohbetinizi yaparsınız. Evet.
Sonra da köyün içini gezeriz.
Aynen öyle. Aynen öyle kardeşim.
Var mı muhtarım gurbette yaşayan köylülerimize söylemek istediğin, paylaşmak istediğin?
Vallahi bütün köylerimizi sevgiyle kucaklıyorum. Hasret gidermesleri için bu kanalı izlesinler ve Güllük Köyü'nü yarın Allah'ı tanıtacağız. Biraz da olsa özlemlerini gidereceğiz.
Evet, yarın saat 16'da görüşmek üzere diyoruz.